Görselliğiyle İzmir Modifiye Fuarı'nda kendinden söz ettiren, hak ettiği kupayı da kaldıran 2004 model Megane Hatchback, rengi, üzerindeki airbrush çalışması, işitsel modifiyesiyle çok dikkat çekici, çok şık bir otomobil. Bu kadar övgüden sonra merak edilen görsel modifiyesini ekranlarınıza getiriyor ve detaylara iniyoruz. Görsel modifiye listesi. Özel tasarım ön tampon, özel tasarım arka tampon, özel tasarım yan marşpiye, özel tasarım spoiler, airbrush çalışması, 20 inç jantlar, 255-30-20 lastikler, 50 mm yay, angel far, şeffaf stop, plaka sadeleştirme, logo iptali, spor anten, cam filmi, iç konsol airbrush, egzozda alev kiti, arka geri vites kamerası. Bir otomobile bakın, bir listeye bakın. Otomobil sanki daha dolgun bir modifiye listesine sahip imajını veriyor. Bu imajı nasıl almış, listeyi bünyesinde nasıl barındırmış bakıyoruz. Otomobilin en gözde çalışması siyah ve mavi kombinasyonunu başarıyla içinde barındıran airbrush uygulaması. Damalı bir tasarım ayrıca sportif bir otomobilim düşüncesini oluşturmuş. Otomobilin kimliğini de ön planda tutan bu güzel boyama tekniği dış ve iç yüzeyin %70'lik bölümünü kaplamış. Otomobile hakim olan diğer modifiye ekipmanları ise body kit. Body kit'in parçası ön tampon 3 bölmeli oluşturulmuş. Yanlardaki havalandırma alanlarına tel çalışması yapılırken orta bölüm açık tutulmuş. Yan marşpiyede ise minik detaylarla sadelik bir anlamda aşılmış. Arka tampona baktığımızda tam sadelik esas tutulmuş. Eleştirim ise plaka için tutulan alan. Plaka alanı geniş ve derin tutulmuş, otomobilin arka bölümünü terk etmiyor. Güçlü spoilere bravo diyoruz. Spor anten küçük olsa da otomobile renk katıyor.
Şeffaf stoplarla arka bölümdeki aydınlatma modifiyeleştirilmiş. Ön bölümde ise angel'lar çözüm olmuş. En can alıcı ve ilk değişen aksam jantlar ve lastiklerdir. Megane'da 5 kollu 20 inç jantlar harika durmuş. Özellikle 20 inç tutulması görünümdeki iddiayı artırmış. 255-30-20 lastiklerde gayet doğru bir seçim. İnce tutulan yanaklar bunu ispatlıyor. 50 mm yaylarda otomobilin gizli modifiye kahramanı. Egzozdaki alev kiti modifiyenin şov kısmı olurken cam filmi, logo iptali, iç konsolun airbrush çalışması ince detayları oluşturuyor. Arka geri vites kamerası görsellikte artı sunmasa da teknolojik modifiyeyi temsil ediyor. İşitsel modifiye listesi. In-dash DVD çalar, 2 adet 7 inç monitör, bagaj bölümünde 15 inç monitör, kapılarında 13 santim komponent çalışması, bas amfisi, mid amfisi, bas, 2 adet kapasitör, kablosuz kumandalar, PlayStation, airbrush işlemeli polyester bagaj. İşitsel modifiye listesiyle de başarı kokan otomobilde bagaj bölümü polyester çalışmasıyla ses sistemlerine açılmış. Polyester çalışmasının otomobilin geneline uyumlu airbrush çalışması ise gayet başarılı. In-dash DVD çalar ana üniteyle dağıtılan müzik ve videolar otomobile dağıtılan monitörlerde şova dönüşüyor. Koltuk başlıklarında 2 adet 7 inç monitör, ana ünite DVD'de bulunan monitör ve arka bagaj bölümündeki 15 inç monitör görsel şov için en gerekli modifiye elemanları. Bagaj çalışmasının orta bölümüne yerleştirilen bas, standart oval seçimlerden farklı ve başarılı. Kapılarda yapılan komponent çalışmaları da titiz bir çalışmanın ürünü. Mid ve bas amfileri sesin kalite ve düzeyi için görev alıyorlar. 2 adet kapasitör görevinin yanında görsellik de sunuyor. PlayStation işitsel modifiyenin performansını oyunlarla görmenizi sağlıyor.
Programımıza konuk olan bir Megane daha sizlerle birlikte. Çok hoş bir Megane. Bu Megane İzmir Modifiye 2007 fuarında. Ki siz tanıyabilir miyiz?
Mustafa Birsesli, Ege Tuning Performans Shop sahibiyim.
Evet. Otomobil sahibi değilsiniz ama medeni cesaret göstererek siz bu otomobili bize anlatacaksınız.
Değilim.
Öncelikle modifiyenin içerisinde, sektör içerisinde yer alıyorsunuz sizler.
Evet. 4 senedir forumumuz da var, egetuning.com yöneticisiyim, evet.
Adı altında. Evet.
Kurucusuyuz aynı zamanda. 2,5 senedir de Performans Shop olarak işlerimizi devam ettiriyoruz.
Peki nasıl modifiyeye bakış? İzmir'de misiniz öncelikle?
İzmirliyiz tabii.
İzmir'de nasıl modifiyeye bakış?
İzmir'de daha yeni yeni bu işler ciddiyetle yapılmaya başlandı. Daha önceden daha böyle amatör şekilde yapılıyordu. Yani özellikle motor modifikasyonu yeni yeni başlıyor. Ama dış modifikasyonda bayağı gelişmeler var.
Evet. Halk nasıl bakıyor İzmir'de?
Halkın bakış açısı da bayağı bir gelişti. Daha önceden daha kötü gözle bakılıyordu.
Serseri gibi bir anlamında mı demek? Yani serseri bunlar anlamında mı?
Tabii. Tabii.
Evet. Motor sporları pisti var İzmir'de.
Evet.
Caddelerde hız olayı gerçekleşiyor mu burada? Burada pist olmasına rağmen. Burada gençler nasıl davranıyorlar?
Vallahi caddelerdeki hız kontrol altına tutmaya çalışıyor tabii. Biz kendimiz de yani yapmıyoruz desek yalan olur. Ama genelde güvenli yerlerde yapıyoruz yani hızımızı.
Evet. Modifiye dönelim biz tekrar. Otomobilin dışı tamamen airbrush kaplı.
Evet.
Çok güzel bir ses sistemi var. Öncelikle görselliğe bakılmış bu otomobilde.
Evet.
Performans ikinci planda kalmış.
Görsellik ön planda 50 beygirlikten NOS kitimiz var. O şekilde de motorda bir güç artışı sağladık.
Evet. Peki bu görsel modifiye ne kadara mal oldu size?
Ya bu arabanın toplam maliyeti aşağı yukarı 16 milyar civarında.
16.000 YTL civarında bir.
Evet, 16 bin YTL civarında.
Evet. Modifiye tutkunlarına bir mesaj vermek istersek, sizler de bu işin içerisindesiniz. Aynı zamanda bir sitede yöneticisiniz ve bu mesleği gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Mesajınız ne olur?
Vallahi arabamız hiçbir şeyden kıymetli değil. Yani çok pahalı bir zevk de değil aslında. Ufak bütçelerle de yapılabilir. Gayet yapılabilecek güzel bir hobi diyebilirim yani.
Yani paralarını kötü alışkanlık yerine otomobile.
Yani kötü alışkanlık yani çok da çok rahat para, bu paralar başka yerlere de harcanabiliyor isterse ama otomobiller harcamanızı tavsiye ederim yani. Güzel bir hobi yani.
Evet. Peki site üzerinde modifiye sitesi zaten bu bahsettiğin.
Evet.
En azından kanı kaynayan gençlerin toplandığı bir site.
Evet.
Oradaki davranış şekilleri nasıl? Gençler nasıl bakıyorlar modifiyeye?
Zaten genelde ilgili kişiler bizim sitemizde bulunuyor. Biz genelde sürekli toplantılar yaparak, buluşmalar yaparak, etkinlikler yaparak bir arada tutuyoruz gençleri. Bu şekilde onların kontrolü daha elimizde oluyor. Yani yönlendirebiliyoruz güzel bir şekilde.
Hep birlikte olmaya çalışıyoruz yani.
Hem sosyal bir aktivite.
Güzel bir ortam oluşturduk.
Evet.
Sosyal aktivitelerimiz var. Gezmeye, eğlenmeye gidiyoruz. Ne bileyim, buluşmalarımız oluyor. Arabalarımızı inceliyoruz.
Bu noktada dikkat çekiyor musunuz trafikle ilgili yapılması gereken hareketler, davranış şekilleri, bunların hepsi?
Vallahi trafikte dikkat çekmememiz mümkün değil. En ufak konvoyumuz 20-30 arabadan oluşuyor.
Önemli olan hız yapmamak. Konvoylar tabii ki normaldir.
Tabii hız yapmadığımız zaman da, yani hız yapmak tabii hızdan hıza fark var. Şimdi kalkıp da normal bir yolda 200-250 yapamazsınız. Ama trafiğe uygun bir şekilde ilerliyoruz. Çok yavaş da giderseniz bu sefer 20-30 araba trafik tıkanıyor. Çok kötü oluyor.
Tıkanıyor. Tabii ki o an dikkat etmek gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Programa katıldınız. Otomobilinize siz renk verdiniz. Ümit ediyorum otomobil sahibi sizler kazasız cezasız nice günler geçirirsiniz.
İnşallah. Biraz daha polislerimiz bizi anlarsa çok daha iyi olur.
Evet, bu noktada tabii ki iki tarafta birbirine anlayışlı olacak. Siz modifiye tutkunu gençler daha hareketlere dikkat edeceksiniz. Onlar da mümkün mertebe tabii ki yasaların verdiği cezalar var. Onları uygulamaya çalışıyorlar. Biz ne kadar ılımlı yaklaşsak onlar da bize bir adım gelecektir diye düşünüyorum.
Performans modifiye listesi. 1.6 cc motor, hava filtresi, komple egzoz sistemi, 50 HP NOS kiti. 1.6 cc'lik motor gücünde ciddi bir iyileştirme düşünülmemiş. Hava filtresi eklemesi rahat hava akışıyla performansta küçük de olsa artış sağlamış. Komple egzoz sistemi performans artışında daha aktif. 50 HP NOS kiti gerektiğinde performansı sunarken görsellikte de gücü simgeliyor. Her yönüyle başarılı bir modifiyeli otomobil olan Megane Hatchback 10 üzerinden verdiğimiz yıldızları da toparlıyor. Görsel modifiyesiyle 5 yıldız toplayan otomobil, işitsel modifiyesiyle 3 yıldızı hak ediyor. Performansıyla 2 yıldızda kalan modifiyeli İzmir Güzeli toplamda 10 yıldızla otobandaki yolculuğuna çıkıyor. Kazasız ve cezasız daha nice kilometreler eritmesi dileğiyle.